Tamam.
Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedin mi sen? Telefonda konuştum sizdiniz herhalde.
Bendim efendim.
O nasıl erotik bir ses ya.
Arkadaşım.
Kur'an çarpsın dükkanı kapadım ya.
Arkadaşım.
Ki açmam
Bir kadına böyle davranılmaz. Annen sana bağırsın dur. Ben annenim bağırıyorum tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam var.
Hop tutmasam düşüyordun.
O benim elim değil ki.
Ama bir türlü duymuyorlar. Onları tahrik edecek şekilde bağır.
Ya, ya ben çok gülüyordum neden? <laughs> Aşırı gülüyorum Tolga Çevik'e. Çok gülüyorum. Gerçekten çok gülüyorum. Mimiklerine, hareketlerine.
Evet biz.
Orası bizim lokantanın otoparkı.
Orası bizim olamaz bir kere, cümle yanlış. Burası dersin. Burası desen sizin. Orası bizim otopark. Orası bizim demek ki.
O çektiğin yer.
Çünkü orada. Önce Türkçeyi öğren. Allah'ın yönetmeni.
Sahneye bir ayı çağır.
Hocam ama gözükmemeniz gerekiyor.
Bir ayıya rastlarsınız.
<laughs> Çok iyi değil mi işte? <laughs> Sürekli bir erotik shop açma hayali var.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz?
Geri zekalıya gülünmez. Sizi sevdikleri için gülüyorlar. Hocam niye böyle anlıyorsun?
Ben ne yaptım biliyor muyum? Kaldır şu kamerayı.
Ay çok gülüyorum ya Rabbim ya. <laughs> Orada da kameraman kıçını çekiyor.
Battaniye de var mı yanınızda? Onu da al.
Aa, yorganı anladık da battaniye.
Hayatındaki en büyük hayal kırıklığı ne senin?
Aa, neyse konuşmayacağım. Ünlü tanıdıklarım olduğuna dair konuşmak istemiyorum. Teşekkürler.
Bir saat sürmesi.
Öyle hayal kırıklığı mı olur lan?
Sinema tarihi senin gibi bir aptal görmemiştir arkadaşım.
Ama ne yönetmenler gördü.
Boş ver. Karışık bir olaydır.
Ne karışıyor be? Sen kadına yakalanmadın.
Ayıp oluyor ama. Evli bir kadın hakkında ne biçim konuşuyorsun?
Kadın bir de evli miydi?
Ulan evli olduğunun için söylüyorsun.
Neyzen Tevfik'in var öyle. Allah senin hamurunu necasetle yoğurmuş.
Ay, çok iyi.
Anan seni sıçacakmış. Yanlışlıkla doğurmuş.
Ya bu ıslanmadan kafaya girmez ki. Bu öbürlerine benzemez.
Benim yükseklik korkum.
Çok iyi ya. Yani çok gülüyorum adama ya Rabbim.
Biz seni kaldıralım.
Kaldırma.
Evet.
Gel keseyim, gel keseyim, gel keseyim. Let the God give your mustard.
Dükkan
Ay! Ay çok komik <laughs> gerçekten çok gülüyorum.
boş lan. Gir içeri.
Benim annem nerede?
Bu ne hal?
Hayır göremiyorum, çekil. Şşt. Dur. Şöyle. Heh. Şöyle. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle. Gel şöyle. Heh, şimdi şöyle. Şuradan da şöyle. Aferin. <clears throat>
Bir şey deniyorum.
Bu bunu nasıl açmayı başardı?
Böyle bir akım.
Tutar.
Yaklaşırsa tutar.
Ulan yönetmen oturur mu geri zekalı?
Yönetmen hep oturur hocam.
Evet. <laughs> Sarp yandım diye bağırıyorsun.
<laughs> Ne kadar <laughs> Yemin ediyorum bu şaka dört yıl yeter bize ya. Ne oldu lan? Kim öldü burada?
Ay senin bildiğin benim bilmediğim ne var?
Oo, vaktiniz varsa anlatayım.
Gökçem sevgilin var mı aralarında?
Yok.
Tüh.
Tamam.
Çok güzel.
Tüh mü?
Evet.
<laughs> Erkekten hoşlanıyordu.
Çok iyi ya. Allah'ım çok gülüyorum size Tolga Bey. <laughs> Tolga Bey gerçekten çok gülüyorum. Ya özellikle bir bölümü vardı. Keşke o bölümü hatırlasam. Benim deliler gibi güldüğüm bir bölümü var. Özellikle olan. Özel <laughs> iki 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 iki.
Ya şu
Çok komik biri. Ay. Bülent Ersoy'la olan bir bölümü var. Acayip iyi. Ya hayır o değildi ya. Başka bir şeydi. Hatırlamıyorum şu anda bölümü.
ağzına kapının arasına ayağa.
Madem adadayım artık dinleneyim bu sezon.
Arkadaşım ne kadar hayvan varsa yollarım üstüne kalk.
Hazır olun, yönetmen sahneye gelecek.
Ya çok güzel ya.
En sevdiğim ruj. Kırmızı.
Sık mı kullanırsınız?
Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş. Bence o kadar da komik değil. E, olmayabilir tabii canım. Güldüğümüz şeyler çok değişiyor yani. Aşırı değişiyor. Kim vardı bölümde veya mizansen neydi ona göre. Ya işte hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Keşke hatırlasam.
En sevdiğim ruj. Kırmızı.
Sık mı kullanırsınız?
Toulouse kim?
Ben de. Ee,
Toulouse kim?
Toulouse benim.
Ne geçti lan buradan?
Arkadaşım arkandan geliyor.
Bir sanat eseri.
Ay!
İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını? Ah! Ucuz kırbaç var. Kör demek bakamayan demek değil, göremeyen demek. Allah'ım bunu da çalışmamız lazım hep ya.
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
<laughs> Ya her seferinde yönetmene laf sokuyorum. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Yo hayır, ben var gönlüm zaten kendisine veresim öpesim her şeyi.
Eşine mi hayatım baba oluyorsun diyor, babasına mı e, hayatım eşim oluyorsun diyor.
Yok.
İyice saçma oldu.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Onu öpersen insan olacak.
O zaman yönetmeni öpeyim de.
Arkadaşım.
Ortopedistle alışverişe mi gidiyorum? Sakat atınız var mı?
Böyle topallayan falan. Apranti.
Demek ki bir salakta bu kadar zaman ısrar edince o salak e, halkın sevgisini kazanabiliyor.
Yapımcı sizi seçti yani.
Sen bir e, hayvanla çalışıyorsun.
Biliyorum.
Ya çok iyi. Ay çok seviyorum. Neden böyle seviyorum acaba? Gel çok hoşuma gidiyor. Yani yönetmeni her laf soktuğunda ben bayılıyorum.
Herkül, sizin gözleriniz ne renk?
Sen ne renk olmasını isterdin?
Donum gibi mavi. Ne bileyim.
<laughs> Ya. Ya bir de ne zaman elbise giyse. Bu arada bence elbiseyi çok iyi taşıyan bir isim. <laughs> Ben gerçekten. Ne zaman elbise giyse o kadar tatlı duruyor ki <laughs> hakikaten de mavi donu varmış bu arada altında. <laughs> Müthiş.
Ya kaysana hafriyat kamyonu. Bir türlü kıpırdamadın oradan.
Niye?
Tolga Çevik'le iki filmim var. Bir e,
Samimi bir şey soracağım. Şu iki yüz on altıyı niye ben oynamadım?
Evet.
Ha.
Ne düşünüyorsam onun müziğini çal.
Bu arada biliyorsunuz ki efendim ee, kendisi kayın kayın biraderim oluyor. Kayın biraderim neyse oluyor? Cem Yılmaz'ın kız kardeşiyle evli kendisi. Adını unuttum kız eşinin. Eşin adını unuttum. Çok güzel, çok hoş bir eşi var. Kayınçosu. Heh, kayınçosu. Evet. Eniştesi değil. Her boku karıştırdınız, şu an gerçeğini unuttum. Neydi ki onun gerçeği? Enişte mi oluyor? Evet, eniştesi oluyor. Onun eniştesi oluyor. Eniştesi mi oluyor? Allah belanızı vermesin. Her şeyi unuttum. Her şey birbirine girdi benim. <laughs> Birisi bağladı yazmış. Ay çıldıracağım. <laughs> Ay çıldıracağım. Öf.
İnşallah insanca bir şeyler düşünüyorsundur.
Sana ton veriyorum, ton.
<laughs> Ya çok tatlı olmamış mı bak.
Vücut tonu
Aşırı tatlı değil mi şu an efendim? Golden bizi hostlamış. Golden'a gelenler hoş geldiniz.
Biraz daha askıyı takamazsak ben de sana don vereceğim.
veriyorum sana.
Bu kadar.
Kaça gidiyorsun lan sen?
Sende ne kadar var?
<laughs>
Sen kaça gidiyorsun?
Gecelik mi?
Onu sormuş değil mi? Geceliği kaçtan gidiyorsun? <laughs> Aa, yandık ama. Ama yandık ki ama. Ama şu an yandık. <laughs> Şu an. Bir şey söyleyeyim, bunu kim attı? Bunu Eren Can mı attı? Eren sen mi attın bunu? Yaktın ki bizi. Bizi yaktın. Bizi, bizi yaktın. Bizi yaktın, haberin yok. <laughs> Haberin yok. Dördü de var mı ki bunun?